Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ark oynuyoruz ve yanımda Serpotilla ve Feridun var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hoş bulduk Selim abi.
<laughs> Yalnız Feridun, senin eleman yiye yiye öküz gibi olmuş oğlum. Sarp yanında cücük gibi kaldı lan.
Abi nasıl?
Feridun.
Çok şık değil mi?
<laughs>
Ne oldu? Oyun dondu. Ne oldu? Lan! Feridun ilaç getir bana.
Arkadaşlar Sarp'ın egosunu Lego yapıp kendisine büyük bir zevk...
Ay ya.
Ya Allah cezanı vermesin ya. Ya Allah cezanı vermesin ya.
<laughs>
Oğlum bir rahat bıraksana lan beni. Ya Allah cezanı vermesin ya. Oğlum ne güzel burada ben şey yapacaktım ya.
Feridun var ya. Feridun var ya, gördüğüm en iyi adam ya.
<laughs> Oğlum tamam, iki kere sıkma, ayılayım lan yeter.
Buradan gir abi. Girin abi oradan.
Tamam. Tamam.
Hayvana doğru bakın, size bir sürprizim var.
Evet.
Lan lan ne yapıyorsun?
Bakıyor musunuz şu an?
Oğlum üzerimize mi?
Allah cezanı.
Ya Allah cezanı vermesin. Oh löp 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 löp.
<laughs> Löp löp löp.
Toplayın abi onları, gübre onlar.
Ya abi mide bulandırıcısın Feridun. Gerçi ben şu an daha fazla mide bulandırıcı oldum.
Abi.
<laughs>
Abi gübre onlar, gübre, al onları.
Ha, oh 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 oh.
Alın abi.
Oh gübre banyosu oh. Oh mis gibi.
Oh. Oh.
Oh kokuya bak. Mis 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 mis
Oh.
Abi hayvan ölecek ya.
mis. Süper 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 süper. Oh biraz daha biraz daha biraz daha mıç.
Oğlum hayvan. Lan Feridun.
Nereye mıçacaklar bunlar?
Lan bağırsağı çıktı hayvanın.
Nereye mıçacaklar? Sarp hadi. Sarp hadi. Mıçma. Mıçma büyüsü yapıyorum. Uga da mera, uga da mera, uga da mera, uga da mera. Oh mis gibi kokuyor değil mi? Mis gibi parfüm gibi.
Abi koca.
Öncelikle şu altını bir şekil yapalım. Hoppa.
Abi arkana bak.
Hop. Ne oldu? <laughs> Ulan Sarp adam kesiyorum diyorsun bir de ya. Kesilmiş gelmiş.
Taklaya geldim abi.
Topluyu geldi.
Hem biri tarafından değil, aşağı düştüm.
Ya Allah cezanı vermesin Sarp. Aynen taklaya geleceksin oğlum. Taklaya geleceksin.
Ne oldu lan?
Taklaya.
<laughs>
<laughs> Yalnız oyunun en keyifli yeri burası şu an. Yapıştırıyorum. Dur. Aşağı düştü Sarp. <laughs>
Süpersin abi.
Arkadaşlar yalnız var ya son bölüm.
Bunu da ben öldürebilir miyim?
Abi indir. <laughs> Aşağı atladı adam.
Ha aşağı mı attı? Süper.
Aynen Dragon Knight. Yar alamadım.
<laughs> Ulan ya bu da şey oldu.
Yar alamadım. <laughs>
Üstesinden geldik.
Al üstesinden.
<laughs> Altından geldik diyecektim.
<laughs>
Sonra şey ya bu arada
Silah milah yapılıyormuş. Ha silah yapılıyor da milah bilmiyorum ya.
aynen. Ya tamam aynı espri bin kere yapılmaz be.
<laughs>
Gel, bana atsan onu.
Sana sırtlan.
Teşekkür ederim.
Evet, sırtlan dedim, teşekkür ederim diyor. Espriyi bile anlayamadı.
Ne bana atsana onu.
Yani bana at. Yani sana...
Ya ne diyorsun sen ya?
<laughs>
Çirkinleştin ya. Creeper geliyor arkamdan.
Oha!
Umarım pat.
Sarp'cığım hoş geldin.
Erkek adamın tırı mersodur, gerisi terso değildir.
Erkek kaka adamın mı?
Evet abi, orada bayağı bir durdu.
<laughs>
Hiç kurcalama abi, ben yapıştırıyorum. Bu arada öyle.
Evet. Cem'e yorum gelmiş.
Abi siz öyle deyince bize daha şey, öyle mi?
Hayır hayır öyle değil. Keşke öyle olsa.
Nasıl?
Sıcaktan niye şikayet ediyorsunuz? Yapacağım bir şey yok. Sağ ol.
Sıcaktan. Aha farm. Bence en güzeli ama oha oha oha
Oğlum sana uyuz oldum. <laughs> Oha! Admin lan admin! <laughs> Kaç!
abi.
Kaç! <laughs> Admin'e kafa attı! Admin'e kafa attı! Kaç! Kaç! Kaç!
<laughs> Abi admine kafa attım. <laughs> Yanlış
Oğlum! <laughs> Pilot değil mi lan o? Pilot yazıyordu değil mi?
yazıyor abi admin, yemin ederim admin, ban yiyeceğim.
Ah. <laughs>
Abi.
Sarp kaç. Sarp hiç arkana bile bakma. Sarp.
Abi 15 takla attı.
Abi sana yazmış why be a dick. <laughs>
Abi yemin ederim tam olarak görmedim. Adam bildiğin admin ya. Admin olmayanlar takamıyor tepedeki şeyi.
Aynen.
Ben senin ilerindeyim bak. Lütfen laglı bir şey yapma.
Sakın sakın. Oha. Oha. Sarp o ne? Oğlum girme buraya.
<laughs> Oo!
Aha, tokluyu göldü. <laughs> Oldun mu boruyu Sarp? Oldun mu boruyu? Oldun mu boruyu oğlum? Ha? Ne oldu? O Egon Lego oldu değil mi? Admin'e kafa atarsın ama Takla King var oğlum burada. Operasyona nasıl gidiyoruz? Nerede helikopter ya?
Beni de bekleyin.
Yalnız benim adam havada oturdu. Ne kadar havalı.
Aynen. Çok iğrenç bir espriydi Mendo. Mendo.
Biliyorum.
Teşekkür ederim. Atla abi.
Sağ ol.
<laughs>
Lanet.
Ya Allah cezanı vermesin.
Lanet.
En güzel yere geçelim abi. Nereye geçelim? Ne dersiniz?
Ne?
<laughs>
Abi sizinle tanışmak güzeldi.
Oha, nereye gidiyorsun lan?
<laughs> Canım.
Ben sana güveniyorum.
<laughs> Vay, hadi bakalım.
Sizinle tanışmak.
Yalnız bu James, Cem'in James'i mi?
Aynen bu Cem'in James abi.
Evet.
Bu arada o 40 yıllık armacıyım. Daha ben öğrenemedim falan. <laughs>
Ben de o nasıl bir ilişki oğlum, kıçının ortasına oturdun ya. <laughs>
Aynen abi.
Arkadaşlar çok takla bir görev olacak bugün harbiden. Arkadaşlar size ben bir şey anlatacağım.
Nasılsınız?
Şimdi biz Mendo ile bunu geceleri sabahlara kadar oynarız.
<laughs> Evet.
Adam bir çıksa hep o vuruluyor. <laughs> Şu an Mendo eminim var ya içinden saydırıyor da şu an dökmüyor yani videoya.
Niye söylüyorsun? Yapma. Ya arkadaşlar cidden ne zaman yan yana gitsek sanki o böyle kamufle oluyor. O mermi benim kafamdan içeri giriyor ya.
Ve ben aynen Mendo'ya
Sıkıyorlar.
Bak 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 öleceğim yine.
sıkan adamı da ben alıyorum.
<laughs> Yine öleceğim.
<laughs> Mendo'ya sıkan adamı da ben alıyorum. Yani görüyorum çünkü öldüğü zaman. Hani
Ben spawn truck deyince silah gitti abi. Ben silahsız koşuyorum şu an.
vallahi.
<laughs>
Ciddi misin sen?
Aynen.
Abi şaka gibi.
Aynen.
Oha! <laughs>
<laughs> O bak geldi dibimizde.
Herif spawn truck'la geldi, iyi mi?
Dur dur.
Bundan sonra herkes burada spawn olacak kardeşim.
Yoksa.
Bu ne Sarp? Bu ne Sarp?
<laughs> Ya ya.
Bu ne Sarp?
<laughs> İçi...
Beni mi trolleyecektin Sarp?
Abi seni trollemeyecektim ya.
He? <laughs> Ne oldu?
O
Aldı mı?
ya bak bir kere bak Creeper'lar.
Arkadaşlar Sarp beni trolleyecekti ama aldı bu orayı.
Hayır bak bir kere bunu yapma sebebim öncelikle arkadaşlar deniyordum ben tabii hani server'a girip.
<laughs>
Sonra dedim şöyle bir şey yapayım. Takla kick bari ölsün, etrafa zarar vermesin ama ölmedi adam.
Arkadaşlar üstüne Sarp'ı kestim.
Ya abi git ya. Arkadaşlar bu başarısız bir girişim oldu. Neyse yani bilerek söylemedim. Selim abi video öncesi söylerdim hani abi bak şöyle bir şey.
İkisini de kestim, üstüne seni de kestim.
Arkadaşlar size yemin ediyorum 40 tane creeper koydum abi herhalde. Creeper ne, ben 30 tane koydum.
Bunları kestim.
Ne yapıyorsun Mojang ya?
Üstüne bir de Sarp'ı kestim.
Ya abi abi deli.
<laughs>
Tamam yeter. Tamam güzel.
Ya illa onu vuracaktın değil mi sen?
<laughs> Ama abi çok güzel duruyordum. Bir de creeper kafası ya.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk be.
<laughs> Ne haber abi, nasılsın?
<laughs>
Daha doğrusu Nether'a gitmedik. Ya da gittiysek ben hatırlamıyorum ama gitmedik. Değil mi?
Bu nedir yahu?
Ya şu an bütün <laughs>
Kaçıyorum, adam öldürecek beni.
Nether istiyorum senden. <laughs> Hazırda mı bekliyordun?
Ya bizde her şey hazır kardeş. Flint and Steel mı?
Yeah man. Bir tane demir, bir tane de flint lazım.
<laughs> Alright.
Flint vardı ya. Çok net hatırlıyorum vardı.
Net hatırlıyorsun. Ben de karıncalı hatırlıyorum. <laughs>
Ahahaha. Çok komiksin Selim Bey. Nereden ve Selim abi, Nether portalımızın açılışına hoş geldiniz.
Hoş bulduk be ya.
<laughs> Hadi.
<laughs> Bir bakacağım.
<laughs> Açık mı?
Açık abi, niye gülüyorsun ki hemen?
Ha tamam tamam. Ya ben server ayarları da kapalı diye hatırlıyorum da.
He?
Yok üzülme ya. Ne olacak?
Vallahi ağlamak istiyorum ya. Bir daha da gelmiyorum Minecraft'a falan.
Böyle üzülme üzülme deyince de daha bir üzülür insan.
Ya oha ya, vurmayın be oğlum.
Abi adamın siz...
Öldüm.
<laughs> Adam harbiden üzülmüş yalnız ha. <laughs> Detone oldu, iğrenç.
<laughs>
Oha ne oluyor oğlum bu seride?
Oha bu ne?
<laughs> Oha!
Bu kadar inek yoktu ki.
Abi imkansız, beslemedim ki ben inekleri.
Hayır arkadaşlar, bir de oyuna girdiğimizde yoktu bu.
Yoktu değil mi?
Yoktu abi, baktım ben. Oha. Habire çoğalıyor bak, fark ettin mi?
Aynen abi, bir şey bozuldu. Gerçekten bir şeyi bozduk.
<laughs>
Oyunu bozduk arkadaşlar, oyunu bozduk.
Oğlum.
Çıkın siz şuradan.
Chicken.
Ha tamam. Ben oradan çıktım abi. Deli de...
Bunlar chicken değil ki, kova abi. <laughs> Lan ölüyorum. Ölüyorum.
Tamam tamam, öldürmeyeceğim. İki canlı bırakacağım seni. Selim abin dediği olabilir. Siz yine yazın arkadaşlar. Ama biz hani resmi olarak oyunu bozduk.
<laughs> Aynen.
<laughs> O zaman arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Feridun yiye yiye öküz gibi olmuşsun oğlum. Beyler hoş geldiniz. <laughs> Ne oluyor lan?
Hoş bulduk. En iyi şövalye benim. Ağzını burnunu.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Ağzını burnunu.
Ne oluyor lan?
Ağzını.
Oğlum adam hasta etmeyin. Adam hasta etmeyin. Adam hasta etmeyin. Terbiyesiz. Oğlum biz bak Chivalry çok oynadık Feridun, ona göre ha. Alırız aklını adamın.
Vur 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 vur.
Oha oha, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oha, öküz gibi vuruyorsunuz oğlum. Yavaş lan, yavaş oğlum. <laughs> Yavaş. Oha zırhım gitti. Zırhım gitti, kaçıyorum. Oğlum, oğlum lan kıçım gözüküyor. Kıçım gözüküyor.
Abi Chivalry Muravi sen ne ayak?
<laughs> Abi kıçım açıkta kaldı, kaçıyorum ben. Kaçıyorum ben. Kaç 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 kaç, yapıştır.
Feridun gel buraya. Sen beni trolledin ha. Sen Parkur'da çok mutlusun abi ya.
Oğlum bu artist kim?
Artist mi?
<laughs> Oğlum.
Ne artisti? Artist ne var ilk başta? Ben öyle bir şey görmedim.
Sen görmedin mi?
Ben öyle bir şey
<laughs> Aa, adam çıktı.
Ya. Neyse çıksın daha iyi ya.
Adama artist dedim arkadaşlar. Adam çıktı ya.
Henry what the f...
Harry what the? <laughs>
<laughs> Abi ya dur.
Hadi bakalım taklitçiler. Bu... Yani orada ne işleri var ki? Orada diamond falan mı var abi?
Olabilir abi.
Birinin karnı guruldu.
Benim. Daha yeni döner ekmek yedim abi.
<laughs> Oha ya.
Niye bu kadar belli ediyorsun ki?
<laughs> Ama böyle bir ses geldi bak. <laughs>
<laughs>
Ulan ya.
Artist diyorsun.
Ha artış diyorsun ha, dur. Kaninin son damlasına <laughs> kadar savaş.
<laughs>
Ha.
Kaninin son down Team'e yazdın.
<laughs>
Ne kadar noobsun ya.
Ya Allah cezanı vermesin ya.
Abi Allah aşkına şunu demem lazım. Sen yazma. Ada paylaşmayız. Ada pazarına gideriz. <laughs>
Adapazarlı arkadaşlar. Yorumlara yazın. Bu nasıl iğrenç bir espridir.
Espri bile değil bu, gerçekten rezalet bir şeydi ya.
Rezalet bir şey ya.
Tokyo'ya geldi. <laughs> Abi hoş geldin.
Hoş bulduk be ya.
Arkadaş. Oha!
<laughs>
Nereye koydun bombayı?
Artık orası da sana kalmış. Sarp, hoş geldin. Ne yapıyorsun oğlum?
Hoş bulduk abi. Gelsene buraya.
O ne oğlum? Gel benim aç ben yiyeyim. Al abi.
Gel benim.
<laughs> Aman.
Aman. Aman.
Aman. <laughs> Ulan ya.
Bu kapıyı kapatalım, sıkıntı büyük.
Arkadaşlar. Aynen sıkıntı. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Oğlum nasıl bir bölüm oluyor lan bu?
Bunun altını kas.
4 sütun bir tane buğday. Sen
4 sütun bir tane buğday.
Ha, evet günaydın.
Ne demek?
Hiç tepki bile vermedi. Yani süt, 4 tane süt, un, bir de buğday işte.
Anlamadım. Un bir tane. Tamam, tamam, geç geç, buradan girilmiyor, çık.
Evet.
Adamlar TNT koymuşlar onun yerine.
<laughs>
Arkadaşlar yemin ederim ikimiz de bilmiyorduk bunu.
Aynen yani. Hani taşı sıksan suyu çıkar derler ya, bu çocuğun çıkmaz yani öyle.
Yani bu bildiğin tarhana yapar ya o taşı.
<laughs> Şu an arkadaşlar var ya.
Tarhana kıvamına getirir.
Ne diyor lan bu deliler?
Ne diyorsunuz oğlum siz ya? Ne izliyoruz la biz?
Ne?
Bir bakayım diyor şöyle ekran.
Aynen aynen.
Abi yapıştır orada küçücük bir Toki. Görüyorum, yapıştır ona.
<laughs> Adam Toki.
Toki. Görüyorum, yapıştır.
Evet abi. Oha bu. Ha, <laughs> Mete takıldı.
Kafayı çatıya vurdu. Oğlum ne oluyor? Lan!
Arkadaşlar Mete'ye bakın.
Lan!
Oha!
Lan!
Oha!
Abi gördün mü?
Adamı nasıl sektirdiler ya?
Allah'ım yarabbim.
Ya şu adamı rahat bırakın be kardeşim. İnsin paraşütüyle ya. Ondan sonra birinci olacağız.
Ya.
Nasıl birinci olalım oğlum? İstemediler mi?
Aynen, al abi diamondları.
Allah Allah, ilginç.
Dursun dediler. Selim abi onunla özdeşleşti dediler. Çıkmayın oğlum.
Ya, ya temel demişlerse?
Dursun dediler, temel dediler. Evet, güzel espriydi abi. Tebrik ediyorum seni.
<laughs>
<laughs> Ya bırak, bir de psikopat psikopat gülüyor ya.
Bu arada ben Vikinglerden geliyorum Can, biliyorsun değil mi?
Öyle de biliyorum abi, bilmez mi? Sen asıl Norveçlisin zaten.
Ya niye bunu burada söylüyorsun? <laughs> Yok lan, Kastamonluyum ben, manyak.
<laughs> Viking Viking niye diyorsun ya?
Güzel kanola satışı yapacağız arkadaşlar.
Sen esnedin mi abi?
Ya her şeyi niye hemen...
<laughs>
Ya bir şeyi de geçiştirme Cem.
Tamam tamam ya, bir şey yap bak.
Geçiştirme Ecem.
Geçiştir Ecem.
Evet ya.
Lisede Ecem diye bir arkadaşım vardı, hiç sevmezdim.
<laughs>
Buradan izliyorsan da sevmiyordum seni Ecem.
Ecem bak Cem'i kızdırma, adam olsun.
<laughs> Aynen.
Adam olun. Hepinizi. Ha.
<laughs> Adam kızdı ya.
Evet abi bayağı kızdım.
Çok sorgulama, kafayı yersin.
<laughs> Bence de yani onlara çok takma Cem. Bilim adamına öyle diyorsun. Atomla çok uğraşma kardeşim, kafayı yersin.
Kafayı yersin.
<laughs>
<laughs>
Taktık biz de buna. Gel abi yanıma gel.
Nasıl? Çok takmayın, kafayı yersiniz.
Abi insan.
Arkadaşlar kafayı yersiniz, ben söyleyeyim.
<laughs>
Neyse dur, şu işi ekiyor mu? Ne yapıyor bu salak? Uzaya çıkacağız arkadaşlar Farming'de.
Aynen.
Kendi...
Buna biz bile inanmadık ama olsun.
Kitlemiş çünkü eleman.
Oo, bok böceği de öldü.
<laughs>
<laughs> Böceklerin hepsi öldü kafesin içinde.
Ulan ne adamsın ya. Meteciğim o hareket ne lan öyle?
Ne yap? <laughs> Abi ben şey yapacaktım, dur kamerayı değiştirecektim. Ne yaptın? Allah senin cezanı vermesin kamu kızı, ne yapıyorsun ya?
Abi Meteciğim hoş geldin.
Ben kamerayı değiştirecektim.
Suni.
Suni, Suni.
Suni abi Suni.
Ne Suni bize bu?
<laughs>
Bu bize ne Suni?
Abi çok deli şeyler Suni. Zentorno'nun abisi biliyor musun? Hani.
Tabii abi, hani o'lar aynı zaten.
Aynen Pronto Zentorno.
Aynen. Tabii tabii yani.
Yani evet. Bir akrabalık var yani.
Hadi playlist oynayalım.
<laughs>
Abi sen süre dur, ben yavaştan playlisti açıyorum.
Tamam. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne oluyor oğlum lan? Terbiyesiz.
<laughs> İşte bu.
<laughs>
Allah sesim gitti.
Arkadaşlar Egg Wars oynuyoruz ancak.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Tunç, niye gelmedin? <laughs>
Torol yapayım dedim.
Yes Selim.
Oğlum yalnız çok tuhaf bir giriş oldu ha. Arkadaşlar abi sen altınları iki yap. Şimdi beyler çok deli olaya gireceğim.
Tamam.
<laughs> Yalnız bugün farklı bir giriş yaptım ya. Gerisini getiremiyorum. Hep alışmışım. Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Allah çok ya.
<laughs>
Abi evet arkadaşlar. Benim girişim çok
Sakin ol.
Yalnız.
iyi mesela değil mi? Tak.
Aynen aynen ya. Tunç bunu niye iki yapmadın?
Şimdi yapmaya geliyordum, sen yapmışsın.
<laughs>
Çalıyorsun altınlarımı. Sonra niye ki yapmadın? Shut up Keko.
Oo aynen.
Sport. Evet. A sport.
Sprinting.
Oyun bozanlar olur ya.
EA.
Ben support olmam ya.
<laughs>
Hep ben oluyorum. Ben ebe olmam.
Kaleci olmam gibi bir şey. Değil mi?
Benim evim hakkında konuşmayın
Abi hadi Diamond kapı.
Tamam tamam.
demedim mi abi?
Nasıl abi?
Benim evim hakkında konuşmayın demedim mi ben size?
<laughs> Ulan ya.
Abi adamlar demir set çekmişler ya.
Şöyle bir alalım. Neyse.
Hayır abi hayır.
Tamam.
<laughs> Alma yani.
<laughs> Almıyorum almıyorum tamam. Ben sizi...
Ben
Aynı anda söylemeye kalkıştık. Tunç, sen niye anonim oluyorsun? Ha? Niye bakıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Niye diamondları topluyorsun?
Abi intikamımı aldın.
Adamsın.
Ve sen vurmamışsın.
Evet ama ben vurmadım. <laughs>
İşte ben de öyle düştüm. O bana vurmadı, ben düştüm.
Sakin ol şampiyon. <laughs> Adam zincir set çekmiş ya.
Ne gülüyorsun abi? Ne var üstünde başında?
Bir de gözlükleri takmış artist artist.
Değil mi? Ne?
Ağzının ortasına bir tane çakacağım. Terbiyesiz. Kaybol şuradan. <laughs>
Aha. Dur yapışkan.
Oğlum ben bu adam varken oynayamıyorum bu oyunu ya. Lan attı! Lan çok yüksekmiş. Ah! Harbiden tepesine bindim ha.
Oo, Egotillah geliyor.
<laughs> Gel gel tutacağız. Tutacağız. <laughs> Sarp canın gitti mi?
Çok iyi.
Ha tamam, kusura bakma kardeş. <laughs> Kardeş kusura bakma. Videomuza.
<laughs> Yapma şunu ya. Yapma ya. Yapma abi.
<laughs>
Abi adı ne?
Sana ne lan?
<laughs>
<laughs>
Abi cidden çok terbiyesizsin ya.
Güzelim.
İl ne demek? İlçe ne demek?
Ne demek? Dünya nedir?
<laughs> Dünya nedir?
<laughs> Biz neyiz?
Biz neyiz? Siz kimsiniz?
İp gibi dizilmişiz. <laughs>
Oğlum, alayınıza rek çektim oğlum. Birinci benim en sonunda ya.
Yani sondan dördüncü olmuş hala.
Oğlum siz onu bile olamadınız ama arkadaşlar haksız mıyım? Siz onu bile olamadınız oğlum. Ben Cem. Hepinize merhaba Oyun Portal'dan Selim abi birlikte.
Abi şunu yapma ya.
<laughs>
Lan çok komedi yapıyorsun ha.
Aynen.
Hepinize
<laughs> Hepinize merhaba Oyun Portal'dan Selim abi birlikte
Fark.
<laughs>
Angır Bangır oynuyoruz. Hoş geldin abi. Hoş bulduk be.
Angır angır.
Nedir peki? Kavga edelim lan.
Bundan sonra bırak bırak uzatma.
<laughs> Abi sil beni Skype'tan. Sil beni.
<laughs> Sil lan beni.
<laughs> Abi neyse.
Biz varız.
Aynen.
Abi bu ne, gözünü seveyim ya. Lan oğlum Sarp.
Ne oldu?
Sarp bir şey mi yapıyor?
Abi, lan nasıl vurdu?
Aha! Allah cezanı vermesin.
Nasıl vurdu?
Allah cezanı vermesin Sarp senin ya.
<laughs> Abi kötü. <laughs> Ulan çok kötü yerde bekledim ya. Ulan nasıl hissettin?
Aynen aynen.
Ya ben <laughs>
Bir de Travego var. Ay.
Abi gözünü seveyim ya.
Otobüs markası.
Aynen. Çok kötüydü Tanklı King. Efsaneye dönüyoruz. Legend is back. Kenan Bulav'la oynuyoruz. Kenan oynuyoruz. Hoş geldin abi.
<laughs> Abi o nasıl giriş öyle?
Abi çok gazlıyım. Özledim oyunu ya. Alvario.
Şura mı?
Abi aynen şurası.
Şurası mı? Şu mu?
Abi hayır hayır. Şurası. Ha bak bak orası.
Ha şu.
Hayır abi anlamadın ya. Bak şurası.
Ha tamam. Şu.
Abi Allah Allah bak. Hayır şurası abi şurası bak. Tam şurası.
Tamam ben de şurası diyorum abi. Oraya mı yüzeceğiz? Hadi. <laughs> Burada mı?
Abi şuraydı.
Cem tamam bak sakin ol abi. Bir cıvıtma ya. Gel buraya.
Şurada bir şey var. Adam.
<laughs> Gel adama yapalım. Bir daha.
Adamı gördün mü? Bak bize doğru geliyor.
Öldürecek de öldürmüyor sırf bu yüzden.
Aa.
<laughs> Dur yanına gidip yapayım mı?
<laughs>
Oh.